Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Elif. Bugün sizlere Monster sitesini yeniden tanıtacağım. Site kendini sıfırladı. Ve proje şu an ikinci gününde. Şu anda aldığı, yani toplam ödemesi 120.000 ruble ve aldığı yatırım da 780.000 ruble. Ve geçiyor. Her geçen günde zaten artıyor. Ben şimdi buraya 100 ruble bakiye atacağım ve 110.000 gümüş alacağım. Şimdi gümüş ödeme al diyeceğim buradan. Ve şuradan ruble kısmını seçiyorum. Confirm diyorum arkadaşlar. Umarım patlamayız. 100 ruble gerçi çok bir para değil. Hani 10 lira bir şey ama yani ruble kazandığımız için aslında büyük bir para gibi geliyor. Şuradan 112.000 gümüşümüz var şu anda ve bir kahraman satın alıyorum. Ve buradan aslında şöyle bir Drakula'mız olsaydı ne güzel olurdu. Bir tane Mavistan alıyorum ve şu an 12.711'de kalıyor. 12.000 şu an alabileceğim bir şey varmış. Şundan iki tane alabilirdim de keşke ondan almasaydım. Neyse. Şöyle şundan 3 tane aldım abi. Ve 2700'de kaldı. Kalan kalsın buradan ve şöyle profilim kısmından görebilir miyim acaba? Ben 117 ruble aldım buradan. O da eski hesaptan kalan bakiyeyi buradan çektim. Eski hesapta bayağı bir birikmiş vardı. Yenilenmiş 120 ruble var. Yani 120 ruble yatırdım ve 117 ruble çektim. Eski hesapta zaten bunun parasını fazlasıyla çıkarmıştık. Yani ben yarına bunun parasını muhtemelen çıkarmış olacağım. Alışveriş için bu kadar var. Ve günlük alacağımız rubleyi, aman gümüşü göstermiyor ne yazık ki de. Ama bunlar bayağı bir çalışacak benim için. Yani yarın baktığımda ben bunun parasını fazlasıyla çıkarmış olacağım. Siteyi size tanıtıyorum. Açıklama kısmından üye olun siteye. Hatta zaten birçok kez tanıttım. En az 2 tane videosu var zaten buradan. Şöyle göstereyim size. Şu ve şu site ve sanırım şu, evet, şu iki videoyu zaten izlersiniz arkadaşlar. Ben bir kere daha hemen hızlıca anlatıyorum size. Yapıştır dedim, git dedim. Ve siz buradan şuna tıklayacaksınız arkadaşlar. Şöyle Türkçe'de çeviriyorum. Burada iki tane giriş olacak ve içeri gel olacakmış. Yanlış söyledim. Girişe tıklayıp buradan kullanıcı adı, e-mail, şifre, şifre ve Payeer numaranızı gireceksiniz. Robot değilim deyip şuna tıklayacaksınız. Tabii buna da tıklayın. Daha sonra otomatikman kayıt olacak ve hesabınıza gireceksiniz. Size 10.000 gümüş verecek arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ödeme almak için minimum 10 ruble yatırmanız lazım. 10 rublenin değeri de 1 TL arkadaşlar. Eğer ruble yatıramıyorsanız hesaplarınıza bana Instagram üzerinden ulaşırsanız ruble satışı yapıyorum. Şöyle göstereyim. Cep dolduran hesabından ulaşırsınız. Açıklama kısmında zaten linki var. Buradan ulaşarak bana ruble satın alabilirsiniz arkadaşlar. Buradan 10.000 gümüş ile iki tane şundan alacaksınız Vine'dan ve bunlar sizin için günlük kazım yapacaklar. Aynı zamanda şu bonusları da toplamayı unutmayın.
Daha sonra ne yapacaksınız? Eğer yatırım yapmak istiyorsanız şu satın alımlar için denilen bakiyenin üstüne tıklayacaksınız. Ve buradan kaç ruble girecekseniz, mesela 100 ruble girdiniz ve bakiyesi kısmına tıkladıktan sonra sizi zaten Payeer sayfasına yönlendiriyor. Buradan yatırım yapabiliyorsunuz. %1000 yatırım veriyor. Bu siteden gerçekten çok kazandık. Çok fazla kazanan insanlar var. Yani 1000 ruble yatırıp 40.000 50.000 kazananlar var, öyle söyleyeyim size. Ama referanslarla tabii ki. Onun dışında başka ne yapabilirsiniz? Tabii parayı yatırdıktan sonra şuradan kahraman satın alıyorsunuz. Ve buradan şu saatte gümüşlerine dikkatlice bakarak, mesela bende önceden 3 tane vardı bundan ve günde 4-5 ruble falan çekiyordum. Çok da güzel kazandırıyordu burası. Ben de şu an bir tane şundan var. Gayet güzel aslında. Bu çok mutlu etti beni. Bundan aldım bir tane. Saatte 8500 ruble kazandı. Aman gümüş kazandırıyor. 8500 kaç yapıyormuş? 8500 çarpı 24 dersem yanlış yaptım. 8500 çarpı 24 saat dersem arkadaşlar. Yo, doğru yapmışım. 204.000 gümüş sadece bundan geliyor. 2'ye böldük mü bunu yarı yarıya çünkü paylaşıyor. Ve bunu da 100'e böldüğümüz vakitte bana günde 1020 ruble kazandırmıyordur tabii ki. Bu bana günde 10.20 ruble kazandırıyordur arkadaşlar. Burada bir <laughs> işlem hatası yaptık muhtemelen. Bu şekilde aynı zamanda bunların da katkısı olacak tabii ki. Diğer videolardan daha detaylı bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Bu sadece öyle bir bilgilendirme açısından yaptım. Videoya montaj yapamayacağım ne yazık ki. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Herkese iyi günler.